Sevgili arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle ek fiil, diğer adıyla ek eylem konusunu işleyeceğiz. Adından da anlaşılacağı üzere burada bir takım eklerimiz vardır. Ve bu ekleri ezberlememiz gerekiyor. Ve bir şeyin sizin dikkatinizi çekmiş olması gerekiyor arkadaşlar. Arada tire var, gördünüz mü? Son yazım kuralları güncellemesiyle birlikte artık ek fiil, ek eylem bu şekilde yazılmıyor arkadaşlar. Araya da bir yazım kuralı bilgisi sıkıştırmış olduk. Haydi başlayalım. Ek fiil eklerimiz idi, imiş, ise, dır ve değildir. Bunlar kip ekleri değildir arkadaşlar. Kip eklerinin başında i harfi var mıydı? Yok. Bunlar ek fiil ekleridir. Tabii kip eklerine benzetiyorsunuz. Doğru. Çünkü içerisinde mesela bunun d, d geçmiş zaman kipi var. Bilinen, görülen geçmiş zaman. O zaman buna ek fiilin hikayesi diyebiliriz. Bunun içerisinde de duyulan geçmiş zaman var. Ek fiilin rivayeti adını alır. Bunun içerisinde SSA kipi var. Buna da ek fiilin şartı, koşulu diyelim. Bunun içerisinde RR geniş zamanı var farkındaysan. Buna da ek fiilin geniş zamanı diyelim. Bu biraz diğerlerinden farklı çünkü sözcük halindedir ve aynı zamanda da olumsuzluk anlamını katar. O zaman buna da ek fiilin olumsuzu ve sözcük halinde olanı diyelim. Burada dır dirle ilgili vermem gereken bir not var arkadaşlar. Dır dir yani ek fiilin geliş zamanı var ya, sadece isme gelir ve bazen düşer. Sen yine de var kabul et. Yani fiile gelmez demek oluyor bu arkadaşlar. Bunu da çok önemli bir yere not alınız. Oradan bir arkadaşımızın dikkatini çekmiş olabilir. Hocam burada siz idi, imiş, ise, dır değil dediniz ama notlara idi, imiş, ise, ımsındır, ıssınızdırlar değil diye yazmışsınız. Neden? Sevgili arkadaşlar, müfredatta ekler bu şekilde karşımıza çıkıyor. Ya da bazı öğretmenlerimiz de bak notlarında bu şekilde verir. Ama ben anlatırken sadece dırı veriyorum. Siz bu şekilde inanın testleri çözebileceksiniz. Mantığını da zaten birazdan vereceğim. Ek fiilin iki görevi vardır. Birincisi isme gelir, ikincisi fiile gelir. İsme gelir ve onu yüklem yapar.
Fiile gelir basit çekimli yani bir kipli fiili birleşik çekimli yani iki kipli yapar. Arkadaşlar fiiller konusu içerisinde bu çekim olayına değinmiştim ve demiştim ki sakın unutmayın, bunu size tekrar soracağım. Ek fiiller tarafında işte burası orası. Şimdi isme gelir ve yüklem yapar. Yani o zaman şunu diyebiliriz. İsim cümlesinde ek fiil kesinlikle vardır. O zaman örneklendirelim. Ahmet çok çalışkandı ya da Ahmet çok çalışkanmış. Ahmet çalışkandır. Ahmet çalışkan değil. Ahmet çalışkansa sınavı kazanır. Yüklemimiz isimse o bir isim cümlesidir. Çalışkan sözcüğü isim olduğu için bu cümlelerde isim cümlesi. Tabii ki kazanmak fiil olduğu için bu cümlede fiil cümlesi olacak. Bu arada ünlü düşmesi olduğu için görünmüyor bu i'ler. Çalışkan idi, çalışkan imiş aslında. Gördüğünüz üzere cümleniz isim cümlesi ise ek fiil mutlaka vardır. Mış, dı, dır, değil. Şimdi bizim SSA kipimiz genelde cümlelerde ortada bulunur. Çünkü koşul anlamı barındırır. Gelirsen gelirim, gidersen giderim, ararsan ararım, sınava çok çalışırsan kazanırsın gibi. Genelde ortada bulunuyor gördüğünüz üzere. Burada da ortada olacak ama isme geldiği için ek fiil göreviyle karşımıza çıkacak arkadaşlar. Yani SSA kipini sonda arama. Tabii ki devrik bir cümle değilse. Hocam siz dır'ı isme getirdiniz, gördük. Ama bazen düşer demişsiniz. Sen yine de var kabul et demişsiniz. Onun örneğini de verir misiniz? Tamam. Ahmet çalışkan. Ben öğretmenim. Sizler öğrencisiniz. Bizler subayız gibi. Şimdi ne diyor? İsim cümlesinde ek fiil vardır. Şimdi çalışkan, öğretmen, öğrenci, subay bunlar isim. Evet, bu cümleler isim cümlesi. Ama nerede ek fiil? Ek fiil düşmüş öğretmenim, sen onu var kabul edeceksin. Ahmet çalışkandır aslında. Ben öğretmenimdir. Siz öğrencisinizdir. Bizler de subayızdır aslında. Dır düştüğünde sen yine de ek fiil var mıdır diye sorduklarında vardır diyeceksin, unutma.
Şimdi gel bu ekleri niye vermediğimi sana göstereyim. Şimdi dırdir düştüğünde bak yanındaki son hece ek fiil kabul ediliyor da o yüzden. Vermeye gerek var mı? Bu ekleri ezberlemeye gerek var mı? Hayır. Biz sadece dırın düştüğü yerde ek fiil olduğunu bilelim yeterli. Şimdi gelin şu kısmı temizlediğime göre fiile gelen kısmına bir bakalım. Basit çekimli yani bir kipli fiili birleşik çekimli iki kipli yaparmış. Fiiller konusunu hatırla. Bir kipli basit çekimli fiile bir örnek ver. Geldi. Bir kipli olduğu için basit çekimli. Geldiyse iki tane kipli olduğu için birleşik çekimli. Ama biz fiil iki tane kip üst üste almaz ki demiştik. Mantıksız yani. O zaman ikincisine ek fiil diyeceğiz demiştik. Hatırladık mı? Evet. O zaman burada örneklerle biraz daha somutlaştıralım. Ahmet çalışırdı. Sınavı kazanmak için ne yapsın? Çalışacaktı. Gece gündüz demeden çalışırmış. Çalışsaymış kazanırmış. Çalışacaksa kazanır. Çalışmalıysa ne duruyor? Evet, şu fiillerimizi bir inceleyelim. Çalışmak fiili iki tane kip üst üste aldığı için ikincisi ek fiil. Bak burada da var. Çalışacaktı, çalışırmış, çalışsaydı, çalışacaksa, çalışmalıysa. Evet, yani siz biliyorsunuz ki birleşik çekimli fiili biliyorsan zaten ikincisi ek fiil olacak. Bunu da biliyorsun. Gençler tekrar söylüyorum. Aslında ek fiil kip değildir ama ben sizin aklınızda kalsın diye fiil iki tane kip alırsa ikincisi ek fiildir diye anlattım. Bu kısa basit bir yöntem olduğu için. Tekrar tekrar söyleyelim. İkinci kip diyoruz ama o ek fiildir. Ek fiil konusunu da hallettiğimize göre bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.